E, biz yayın yaparken bir Taliban mensubu yanımıza geldi. Türkçe biliyordu. E, konuştu. Kendisini göstermemizi istemedi. Yayın bittikten sonra e, bana kimliğini gösterdi. Şey gösterdi sonra. E, bir yazı gösterdi. E, Malatya'da İnönü Üniversitesi'nden kabul almış. Türkiye'ye gitmek istediğini söyledi. Ben Türkiye'de üniversiteden kabul aldım. Türkiye'de okuyacağım dedi.
Ya.
E, ben de baktım evraklarına. Dedim ki yani ben gazeteciyim. Hani böyle bir kontağım yok. Bunu niye anlattım? E, yani böyle bir durumla da karşılaştık.
E, Taliban üyesi biri üniversiteden kabul almış değil, değil mi? Yani orada yaşayan biri, herhangi birinden bahsediyorsun.
Yok bayağı. Hayır hayır burada bayağı silahlı bir Taliban mensubu bize yayın sırasında e, orada duran.
Silahlı Taliban mensubu birisi geldi yanına ama e, yayın sonrası yani ya da işte o sırada dedi ki e, elimde böyle bir şey var, ben üniversiteden kabul aldım. Malatya Üniversitesi, İnönü Üniversitesi.
Evet, Malatya İnönü Üniversitesi. İnönü Üniversitesi Malatya'da galiba. Malatya'dan kabul aldı ve evraklarını da bana evrak
Tabii tabii orada orada orada.